Milangaz. Yılların tecrübesi, özel saçtan mamul tam dolu ve titizlikle kontrol edilen tüpler, güler yüzlü hizmet. İşte Milangaz gerçeği. Otomobil dünyası Oto Haber'den izlenir. Vergi reformu otomotiv sektörünü nasıl etkileyecek? 94'ün en çarpıcı otomobilleri iki büyük fuardaydı. Türkiye'de üretilen Tipo ve Tempra Station'ın özellikleri. Her pazartesi Oto Haber.
Sabahın yeni kampanyasını duydunuz değil mi? İddia ediyorlar. Hem Grolier Americana ansiklopedisi vereceklermiş, hem Amerika'daki orijinali gibi vereceklermiş, hem ilk cildini sabahın ekiymiş gibi 2 milyon kişiye kuponsuz bedava vereceklermiş, hem de 3000 televizyon, 30 araba, 2 milyar değerinde 3 daire vereceklermiş. <laughs> Bunlar bu iddialarını gerçekleştirsinler, ben de dinozorlar dinozoruyum. Hı.
Hangisi?
Amerika.
Dünyanın en iyi hastaneleri nerede?
Amerika'da.
Dünyadaki en iyi üniversiteler hangi ülkede?
Amerika'da. <laughs>
Dünyanın en iyi ansiklopedileri nerede?
Amerika'da.
Peki Amerika'nın en iyi ansiklopedisi hangisi?
Amerika'nın adını taşıyan Grolier Americana. Sabah şimdi Grolier Americana'yı Türkiye'ye kazandırıyor. Larousse'un Britannica'nın her çeşidi getirildi. Adeta Amerika'nın resmi ansiklopedisi olan Grolier Americana'ya kimsenin gücü yetmedi. Sabah, Grolier Americana'yı Amerika'daki orijinali gibi Türkiye'ye kazandırıyor. Sabah, ansiklopedisine güveniyor. İlk cildi 2 milyon kişiye kuponsuz bedava veriyor.
Sabah.
Sabah bunu gerçekleştirebilirse ben de dinozorum. Hı.
Süper Oto'dan süper, süper fırsat. Şimdi hayalleriniz gerçek olabilir. O çok özel otomobil şimdi sizin olabilir. Toledo. Kalite, ileri teknoloji ve konforun kesiştiği noktada o sizi bekliyor. Toledo şimdi çok cazip koşullarla İzmir Göksu Otomotiv, Eskişehir Ormancı Otomotiv, Mersin Andıç Otomotiv'de. Fırsatı kaçırmayın. Şimdi Toledo sahibi olmanın tam zamanı.
Sabah her ay her cilde olağanüstü armağanlar ekliyor. İşte ilk ayın harika armağanları.
3000 adet. Evet, yanlış duymadınız. Tam 3000 adet renkli televizyon. Hepsi uzaktan kumandalı. Daha bitmedi. Siz en iyisi beni izlemeye devam edin. Haydi şimdi gel. Hı hı.
Sabah her ay her cilde olağanüstü armağanlar ekliyor. İşte ilk ayın harika armağanları.
Hem 3000 adet renkli televizyon hem 30 adet Renault Fairway. Üstüne üstlük Ataşehir'den ikişer milyarlık 3 daire. Bitti mi sanıyorsunuz? Haydi şimdi gel.